Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Gününüz harika geçmiştir. Hadi gelin şimdi bakalım mı yarın nasıl bir gün bekliyor bizi? Bu hafta gerçekten genel hatlarına şöyle bakacak olursak keyifli bir hafta. O yüzden biraz daha fazla böyle e, hevesle anlatıyorum size aslında. Gelin çarşambayı da konuşalım. Yine güzel bir gün bizi bekliyor. Biraz böyle dikkat etmemiz gereken bazı enerjiler var. Bunlardan da bahsedeceğim ama günün genelinde e, oldukça kıymetli enerjiler var. Hadi gelin detaylara bakalım ve her zaman olduğu gibi öncelikle numeroloji ile başlamış olalım. yirmi Kasım'ı konuşuyoruz. yirmi on bir iki bin yirmi dört tarihi karşımıza üç sayısını çıkartıyor ki bunun anlamı da şu. E, bu çarşamba zaten çarşambalar genelde Merküryen bir gün. Merkür'ün yönetiminde olur. Ve üç sayısıyla beraber de diyebilirim ki sosyalleşeceğimiz bir gün olacak. İletişim alışverişi e, olan bir gün olacak. Gerçi iletişim alışverişi ne demek? Öyle bir şey yok. Yanlış cümleye kurdum. İletişim trafiği yüksek bir gün ya da bilgi alışverişi diyebiliriz burada. Her ikisi de doğru olur. Bilgi alışverişi olan bir gün diyebiliriz bu çarşamba günü için ve iletişim trafiği hakikaten yoğun olacak bugün. Çok böyle hem belki telefon görüşmeleri, toplantılar, konuşmalar, belki arkadaşlarla bir araya gelmeler, belki hani gündüz daha ziyade işlerle ilgili bir takım seyahatler, görüşmeler, konuşmalar, sözleşmeler gibi konular ön planda olabilirken akşam saatlerde de arkadaşlarla bir araya gelmek, bir şeyler paylaşmak, bilgi alışverişi, belki hatta dedikoduya da gidebilecek olan bir enerji de olabilir aslında. Güzel bir gün bu anlamda, oldukça meraklı olabiliriz. Yeni bilgilere meraklı özellikle olabiliriz bugün içerisinde. Peki astrolojik anlamda hangi enerjiler var ön planda bu çarşamba günü? Öncelikle sabah saatleri böyle sürpriz bir takım gelişmelerle güne başlayabiliriz. Ay Uranüs arasında güzel destekleyici bir açıyla uyanıyoruz, güne başlıyoruz. Uranüs beklenmeyeni bekle gezegeni olduğu için gerçekten bizi şaşırtacak. Bir takım haberler gelebilir, sürprizler olabilir. Destekleyici açı olduğu için umarım ki öyle olsun. Gerçekten güzel sürprizlere uyanalım bu sabah. Öğlen saatlere geldiğimizde ise asıl şöyle söyleyeyim, bu çarşambaya yayılacak olan, majör olan etkisi bu aslında. Salı günü için çektiğim videoda Güneş-Neptün üçgeninden bahsetmiştim. Dünkü videomu kaçırdıysanız eğer tekrar bir izlemenizi tavsiye ederim sevgili dostlarım. Güneş-Neptün üçgeni bu çarşamba günü de çok aktif olacak. Neden? Çünkü buraya ay da ilave olacak. Öğlen saatlerde özellikle günün şöyle ortalarında, tamam mı? Dolayısıyla sadece Güneş-Neptün üçgeni değil, ay ile beraber orada büyük bir su üçgeni oluşuyor. Çok kıymetli bir enerji. Kısaca şöyle tekrar bir özetleyeyim. Ee, Yaratıcılık. Öncelikle yaratıcılık. E, yaratıcılık gerektiren bir iş yapıyorsanız gerçekten e, bulunmaz fırsat. Hani öyle söyleyeyim. Müthiş ilham verebilir. E, çok yaratıcı fikirler bize verebilir. E, güzel gelişmeler aslında e, olabilir, gerçekleşebilir. Karşımıza çıkacak olan konular, kişiler, kavramlar e, biraz da orada o ilahi akışla beraber gelebilir. Kadersel bir akışla birlikte gelebilir. E, kıymetli olur bu anlamda. Fark etmek bize kalmış tabii ki. Evren böyle bir enerji veriyor ama bunu biz nasıl kullanabiliriz? Orası bizim elimizde. Dolayısıyla burayı güzel kullanmaya çalışalım. Fark edelim bir kere. İlahi akışla şu günün ortalarında ne geliyor bize? Hangi işaretler var? Hangi konular var? Burayı fark edelim dostlarım. Burada önemli şeyler var bizim için. Herkes için bireysel anlamda bunu söyleyebiliriz aslında. Fakat hemen şunu söylemek istiyorum. Ay boşluğa girecek. Hatta ay boşluktaki saatleri öncelikle vereyim size. on dört on dokuzda ay boşluğa giriyor ve on altı elliye kadar ay boşlukta olacak. Dolayısıyla demin bahsettiğim o güzel etkileşim on dört on dokuza kadar geçerli. Daha sonra azalmaya başlayacak. Ee, o yüzden hani o kıymetli enerjiyi özellikle on dört on dokuza kadar e, kullanmaya gayret edin sevgili dostlarım. Ve ay boşluktayken demin verdiğim saat diliminde ay boşlukta olacağı için çok önemli işlerimizi bu zaman dilimine denk getirmemek akıllıca olabilir. Yeni işlere bilhassa başlamamak e, çok doğru olabilir. E, genelde ay boşluktayken başlatılan işler sürüncemede kalabilir. Bir takım engellerle karşılaşma ihtimalimiz olabilir. Böyle sürüp sürüp gider, sakız gibi uzayabilir bazı şeyler, gecikmeler yaşanabilir ya da gereğinden hızlı gelişir ki hani kontrolümüzün e, kontrolümüzden çıkmış olur böylece. E, nihayetinde çok verimli bir zaman dilimi değil. Özellikle yeni başlangıçlar için bunu söylemem gerekiyor. Ama ay boşluktayken ne için kullanılabilir? Yani mola yapabiliyorsak eğer, biraz dinlenme zamanı olarak kullanırsak çok güzel olur. Yapamıyorsak eğer, sonuçta günün ortasına denk geldiği için çalışmamız gerekiyor. O zaman diliminde yeni işlere başlamak yerine size tavsiyem şu. Daha önce başlattığınız işler ama böyle bir türlü devamını getiremediniz. Belki de orada masanızın köşesinde bekleyen bir takım dosyalarınız vardır. Bir türlü onlara zaman kalmamıştır. Ee, belki çok acil işler değildi, o yüzden ben onları sonra yaparım dediğiniz tarzda işleriniz varsa Mesela bunları tamamlamak, bir düzen oluşturmak, bir düzene sokmak, e, bunun için aslında çok uygun bir zaman dilimi. Dolayısıyla bugünü daha böyle verimli hale getirmek istiyorsanız demin söylediğim ay boşluk e, zaman diliminde, hatta hemen tekrar edeyim, on dört on dokuz ile on altı elli arasında bu zaman diliminde daha önce başladığınız işleri tamamlamak adına kullanırsanız çok daha verimli e, bir gün yaşamış olursunuz sevgili dostlarım. Ve e, ay boşluktan çıktıktan sonra, yani on altı elliden sonra Ay Yengeç Burcu'ndan çıkarak Aslan Burcu'na geç-, geçiş yapacak ve burada Aslan Burcu'na geçer geçmez hemen Plüton'la karşı karşıya gelecek ki bu kriz var demek. Ay Plüton karşı, karşıtlıkları genelde bir takım krizli durumlara e, işaret eder. E, o yüzden burada biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Hem kazalar açısından hem e, böyle gerginlik enerjisi açısından tartışmalar, kavgalar, bununla beraber böyle manipülatif durumlar, manipülasyonlara karşı biraz tedbirli olmamız gerekiyor. Ee, tabii burada hemen tabii Plüton'dan da bahsetmem gerekiyor. Şöyle bir hatırlatmış olayım. Plüton artık bu yirmi Kasım'dan itibaren artık e, tam anlamıyla resmi olarak Kova burcuna geçişini yaptı. E, evet, e, bir önceki yıl ilk Kova'ya girmişti Plüton. Bu yıl tekrar bir Kova'da küçük bir transit yaptı. Böyle o kova <clears throat> kova enerjisini bizi şöyle minik fragmanlarla gösterdi aslında ama her seferinde retro yaparak tekrar Oğlak Burcu'na dönüş yapmıştı. Ve Oğlak'taki o son yirmi yıllık hikayesini artık tamamladı sevgili dostlarım. Artık Plüton bugünden itibaren Kova burcunda ilerlemeye başlıyor <clears throat> ve retro yapsa dahi, geri geri gelse dahi Oğlak burcuna kadar gerilemeyecek. Dolayısıyla tam anlamıyla o Plüton'un Kova burcundaki transitini asıl şimdi başlı yaşamaya başlıyoruz. Ve bu anlamda tabii ki aslında ayrı bir video yapmam gerekiyor bu konuyla ilgili. Neden? Çünkü nereden baksak şöyle bir yirmi yıla yakın bir zaman dilimi anlatıyor ve çok da önemli olacak. Bakın, Oğlak Burcu geleneksel bir yapıyla alakalı, eskiyle alakalı ve Plüton genelde değişim, dönüşüm enerjisini anlatıyor ki bunu genelde krizli yapar bu dönüşümü. Ee, zorlayıcı olur genelde bu dönüşüm. İşte Oğlak Burcu'ndaki o son yirmi yıldır o etkiyle beraber aslında bakarsanız e, geleneksel yapıları, o eskiye ait olan yapıların hepsini şöyle bir alt üst etti. Ee, birçok anlamda etkisini göstermiş oldu ve şimdi artık Kova burcuna geçiyor ki Kova burcu tam aksine, Oğlak'ın tam aksine geleceği gösterir.
Yeniliği gösterir, marjinal yapıları gösterir. Yani geleneksel, eskiye ait değil, tam ters geleceğe ait yenilikçi e, bakış açısını gösterir. Böyle bir sembolizmadır Kova burcu. Plüton'un şimdi buraya geçişiyle birlikte şunu çok hani kısaca en azından şunu diyebilirim. Önümüzdeki yirmi yıl içerisinde çok yoğun ve çok hızlı yenilikler dönemini yaşayacağız. Yani hani gelecekten bahsettiğimiz e, her seferinde aslında işte gelecekle alakalı çeşitli konular, işte uzay olsun, bilim olsun, e, sağlık olsun, belki de finansal e, konular olsun. Ama gelecekte şöyle olur, böyle olur, hep böyle hayal ettiğimiz ya da belki böyle bir takım fantastik filmlerde izlediğimiz konuların önümüzdeki yirmi yıl içerisinde inanılmaz büyük bir hızla hayatımıza dahil olacağını göreceğiz. Bu anlamda e, tabii ki her zaman pozitif görmek isteriz. Yenilik iyidir aslında ama buradaki biraz böyle gizli taşları, gizli böyle tuzakları da yaşatacak bize Plüton. Çünkü krizli bir enerjiye sahip. İşte e, çok enteresan bir e, ve hızlı da bir dönem bizi bekliyor. E, bu anlamda bu ayrı bir e, video hak ediyor gerçekten. Vakit bulursam eğer bu konuyla ilgili ayrıntılı bir video hazırlamak isterim sizin için. Bakalım e, olur umarım e, fırsat bunun için e, haber vereceğim hazır olduğunda bu video. E, ama şimdi konumuza gelirsek bu çarşamba günü şimdi öğleden sonra akşamüstü saatlerde Ay burç değiştirecek, Aslan burcuna geçecek, Plüto ile karşı karşıya gelecek. İşte burada bir takım krizleri bize yaşatabilir. En son bunu konuşmuştuk. Ee, akşam saatlerde, daha ilerleyen saatlerde evet önce bir krizli bir görünüm var ama ay ilerleyecek ve orada e, ay düğümleriyle bu sefer güzel bir açı kuracak. Dolayısıyla akşam biraz daha geç saatlerde aslında çok e, güzel bir enerji çalışmaya başlayacak. Orada hani bunun öncesinde bir takım engellerle karşılaştıysak eğer mesela o engellerin kalktığını da görebiliriz aslında. Burada daha rahat bir enerji akışı olacağı için burada yol almamız çok daha kolay olur sevgili dostlarım. Çok da hızlanırız aslında bu anlamda. Fakat son olarak bundan da bahsedeyim. Gecenin ilerleyen saatlerde, gece saatlerde e, bu çarşamba gecesi öyle bir gece olacak ki aslında erken yatıp uyumakta hani en e, güzel seçim olur. Çünkü gece saatlerde gerginlik enerjisi kendini gösterebilir. Ay Mars kavuşumu yaşanacak ve burada çatışmalı bir enerji, savaşkan bir enerji kendini gösterebilir. Ee, tabii bireysel olarak aile içinde de hissedilebilir bu anlamda. Genel anlamda da böyle tahammülsüzlük, e, gerginlik vesaire kendini gösterebilir. Bu anlamda dikkatli olmak lazım sevgili dostlarım. Evet, yirmi Kasım Çarşamba günü konuştuk. Güzel bir gün, hiç fena değil. Özellikle günün ilk yarısı bakın gerçekten çok güzel. E, mutlaka değerlendirin. Ve eğer siz de diyorsanız ben zaten bu çarşambanın en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Bu videodan hemen sonra Instagram hesabımda ayrı bir post olarak Theta Healing yöntemiyle yaptığım his yüklemeleri var biliyorsunuz. İşte bu çarşambaya özel his yüklemesini almak için o postun altında yorumlarda evet yazmanız yeterli sevgili dostlarım. Bu çarşambaya özel his size de yüklenmiş olacak. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz çok güzel geçsin. Ve yarın akşam yeniden görüşelim, tamam mı? Sevgiyle kalın.